Merhaba sevgili seyirciler, saatlerimiz on ikiyi gösteriyor. Agroekonomi'ye hoş geldiniz. Ben Pervin Karakullukçu. Önümüzde iki saat var ve iki saat boyunca dop dolu bir akışla karşınızdayız. Malum bu sene e, deprem, depremin birinci senesini bu hafta doldurduk. Kayıplarımızı anıyoruz. Kayıplarımızı anarken bir taraftan da depremin yarattığı etkileri konuşuyoruz. Bir senede neler yapıldı, e, ihtiyaçlar karşılandı mı, şehirler yeniden e, kurulurken neler yaşandı, bunları konuşuyoruz. Tabii ki e, kayıplarımızın telafisi mümkün değil. Çok büyük bir acı içindeyiz. Fakat e, fiziki kayıpları telafi etme çalışmaları devam ediyor. Burada da e, depremin çevreye verdiği etki çok önemli. Çünkü çevrenin e, bozulması, tahrip, tahrip olması tabii ki insan sağlığına da etkili. Çevreyle, çevreyi nasıl etkiledi deprem ve afet yönetimini nasıl uyguladık? Bundan sonra neler yapılması gerekiyor? Şimdi bu bölümde bunu konuşacağız. Konuğum çevre ve sürdürülebilirlik uzmanı Umay Yılmaz. Hoş geldiniz Umay Hanım.
Merhaba, hoş buldum Pervin Hanım.
Şimdi önce genel bir değerlendirmeyle başlayalım. Detaylara sonra ineriz. E, deprem çevreyi nasıl etkile, etkiledi? Çünkü geniş bir coğrafyaya yayılan bir deprem, diğer öncekilerin e, öncekilerden farklı olarak.
Hı hı.
Nasıl etkiledi? on bir ili etkileyen bir depremden bahsediyoruz.
Ee, öncelikle ben de depremin birinci yıl dönümünde bütün kayıplarımız için tekrar bir başsağlığı dilemek istiyorum. Ee, vefat eden bütün yurttaşlarımızın e, Allah'tan rahmet diliyorum ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Çok büyük bir acıydı gerçekten. Umarım tekrarını yaşamayız. Şimdi e, olayın çevreyle ilgili boyutu da gerçekten çok önemli. Biz de sıklıkla bunlardan bahsetmek istiyoruz bu konuyu takip eden uzmanlar olarak. Tabii ilk e, deprem ve afet yönetimi dediğimiz zaman ilk akla gelen şey deprem anında acil müdahale. Hatta öncesinde e, depreme hazırlık süreci, risk yönetimi, risklerin belirlenmesi, bununla ilgili hazırlıkların yapılması, deprem anında, afet anında acil müdahale, e, daha sonra iyileştirme çalışmaları ve yapılandırma çalışmaları. Tabii ki bunlar akla geliyor ve bunların yapılması çok kritik. Ama depremin çevreyle olan ilintisi, deprem sonrası açığa çıkan e, yıkıntı atıkları, enkaz atıkları ve molozların yönetimi de oldukça önemli. Çünkü eğer gerektiği gibi yönetilmezse uzun vadede bu toksik atıklar da bazı hastalıklara, salgınlara ve e, uzun vadede kansere de neden olabilir. Dolayısıyla bunların da evet, yani halk sağlığını tehdit eden bir duruma gelebilir.
Yani ölüme, ölümcül hastalıklar.
Dolayısıyla bunları da e, dikkate alarak aslında afet yönetimini bir bütün olarak, bunu da o konunun bir parçası olarak görmek lazım. Biz de depremin birinci yıl dönümünde hani hem e, acılarımızı ve kayıplarımızı yad ederken bir taraftan da hani o dönemde neler öğrendik ve bundan sonra e, hazırlıklı olmak için bu süreçte neler yapılması gerektiğini konuşurken bunu da o konunun bir parçası gibi görülmesini istiyoruz. Dolayısıyla onu vurguluyoruz. Şimdi depremde e, tabii çok büyük bir e, enkaz, çok büyük bir deprem afet olduğunu hepimiz kabul ediyoruz. Çok geniş bir e, alana yayılmıştı. Etkisi de çok yüksekti. E, bugün bu E, alanda ne kadar yıkıntı çıktı, ne kadar deprem sonrası moloz çıktığına dair bazı tahminler var. Birleşmiş Milletler'in yaptığı bir araştırma sonucunda vardığı bir nokta var. Yaklaşık yüz yirmi milyon ile iki yüz milyon ton bir atıktan bahsediyoruz. Bu tabii karma karışık bir atık.
Resmi bir veri yok değil mi? Böyle analizler yapılmadı.
Resmi bir veri yok. Evet, yani e, bunu ölçmek de çok zor, e, tahmin etmek de çok zor. Yayıldığı coğrafya e, ve bulunduğu topografik alan açısından tahmin etmek çok zor. Ama hani böyle yüz yirmi ila iki yüz milyon ton civarında olduğu söyleniyor. Bir kıyaslama yapmak gerekirse doksan dokuz Gölcük depreminin yaklaşık on ila on beş katı kadar bir e, yıkıntı atığından bahsediyoruz. Dolayısıyla çok büyük bir atık. Bunun içinde inşaat hafriyatları var, e, eşyalar var, mobilyalar var, arabalar var. Hani aklınıza gelebilecek o fotoğraflarda gördüğümüz o karma karışık e, atık var.
Hı hı.
E, tabii ki canlı e, bedenleri var e, maalesef. Yani dolayısıyla hani karma karışık bir atıktan bahsediyoruz. E, dolayısıyla bunun hani e, sağlık için, halk sağlığı için bir tehlike arz etmemesi için e, doğru düzgün yönetilmesi gerekiyor.
Peki hepsi mi, bu atıkların hepsi mi zararlı mesela insan sağlığı için?
Şimdi aslında öyle değil.
Nasıl ayıracağız bunları?
Biz biz nasıl, şimdi o dönemde yapılan, e, o deprem bölgesindeki yapılan inşaatların ve yapıların tabii eski usul, çok eski binalar olduğu için eski usul teknolojiler, eski usul de, inşaat e, e, teknikleri kullanılarak yapıldığı için içinde asbest vardı. İşte e, civa gibi, kurşun gibi e, ağır metal kabul edilen, işte silika gibi toksik kabul edilen bazı malzemeler var. Bundan otuz yıl önce, kırk yıl önce inşaat teknolojisinde bunlar çok kullanılan e, kimyasallar ve maddelerdi. İşte hem tesisatlarda kullanılan, hem duvar boyalarında, hem e, işte içeriğinde birçok yerde zemin kaplamasında kullanılan şeylerdi.
Sonra yasaklandı değil mi?
Zamanla, evet evet zamanla bu kimyasalların, bu maddelerin toksik etkileri anlaşıldıkça da dünya genelinde zaten bunların kullanımı yasaklandı. Bugün günümüzde de asbest artık inşaat teknolojisinde kullanılmıyor. Çünkü kullanımı yasak, kanserojen olduğu için. Ama o dönemde tabii kullanıldığı için ve bu binalar enkazda birdenbire yıkıldığı için, depremde birdenbire yıkıldığı için tabii bunların açığa çıkması, işte havaya karışması, çıkan tozla birlikte havaya karışması bir konu. Bir de bununla birlikte hem deprem anında, yıkıntı anında havaya karışıyor bu tozlar, bu toksikler, soluyoruz.
Soluyoruz. Soluyor.
Bir de bundan sonra enkaz kaldırma çalışmaları esnasında eğer doğru teknikler uygulanmazsa bir de o esnada da tekrar o toz e, havaya karışıyor ve yine bir tehdit oluşturuyor. Dolayısıyla bunların hepsinin,
Ve ağır hasarlı binalar mesela yıkılmamış ama ağır hasarlı, onlar da yıkılıp yeniden yapılacak. Onlar da yeniden yine atık oluşturacak ve o asbest yine yayılacak.
evet, evet. Dolayısıyla bunların e, uzmanlarla birlikte doğru teknikler kullanılarak yapılması lazım. Türkiye'de bununla ilgili aslında bir yönetmelik var. Hafriyat atıklarının yönetilmesiyle ilgili bir yönetmelik var. Ve Türkiye bu konuda uzman bir kadroya ve gerekli bilince de sahip. E, ve dolayısıyla bu yönetmelik gereklerine göre ve uzmanların müdahalesiyle yönetilirse aslında bir problem çıkmayacak.
İnşaat atıkları nasıl yönetiliyor, nasıl bakılıyor dersek öncelikle bir durum tespiti yapılıyor. Sizin de az önce sorduğunuz soruya cevaben buradaki bütün inşaat atıkları toksik değil. Öncelikle bunları bir gruplandırıyoruz. Bazıları, hatta bu inşaat atıklarının bazıları geri kazanılabilir nitelikte. Yani biz bu ayıklamayı yaptıktan sonra bazılarını tekrar bina yapımında işte farklı formlara getirerek, bir takım işlemlerden geçirerek tekrar da kullanabiliyoruz. Hatta bu da depremin ülkeye olan mali yükünü de azaltmış oluyor. Bir kısmını geri kazanıp yeniden inşaatta kullanabildiğimiz için.
Evet, yeniden kazandırın.
Bir kısmı toksik oluyor. Onları da ona göre bertaraf ediliyor. Ona göre uzaklaştırılıyor.
Onlar nasıl bertaraf ediliyor mesela?
Onların teknikleri var. İşte e, alınıp uzaklaştırılıp işte e, toksik etkisi ortadan kaldırılıp ona göre bir takım e, kimyasal ve fiziksel e, uygulamalara maruz bırakılıp ondan sonra da kontrollü bir şekilde ya gömülüyor ya da e, işte e, başka tekniklerle yakılma olabilir, başka şekillerde bertaraf ediliyor. Ama nihayetinde halktan uzaklaştırılıyor, doğadan da uzaklaştırılıyor ve zararsız hale getiriliyor. Dolayısıyla ilk planda aslında bizim o atığın ne olduğunu, o kompozisyonun ne olduğunu belirlememiz gerekiyor. Belirledikten sonra hangileri toksik ve nasıl yönetilmeli, hangileri tekrar kullanılabilir ve e, geri kazanılabilir durumda. Bunları belirledikten sonra da ona göre e, peyderpey bunların bertarafının gerçekleştirilmesi lazım. Ama bu iş kontrolsüz bir anda aceleyle yapıldığı zaman işte tekrar o e, enkaz kaldırma çalışmaları esnasında havaya tekrar kirli e, kimyasallar bırakılabilir, tozlar bırakılabilir. Bu da halk sağlığını ciddi etkileyebilir.
Peki bu dediğiniz analizin yapılması, hangisi zararlı, toksik, hangisi geri dönüştürülebilir ve bunların ayrıştırılması, zararların bertaraf edilmesi, diğerlerinin yeniden kazandırılması, bu işlemler çok maliyetli mi? Ve çok insan gücü mü istiyor?
Aslında Aslında şu, aslında iyi bir planlama istiyor Pervin Hanım.
Hmm.
Şimdi biz zaten inşaat atıklarının nasıl yönetilmesi gerektiğini bilen bir ülkeyiz. Ee, burada şöyle bir şey var. Bunların hepsi depremden sonraya bırakılmaması gereken konular. Bizim bunları çok önceden, tabii tabii yani Türkiye'de zaten fay hatları belli.
Yani önceden planlanmış olması gerekiyor.
Depremin, e, deprem riskinin olduğu bölgeler belli. Bizim buradaki bina stoğunu, bina yapısını önceden bilip hani böyle bir durumda nasıl hareket etmesi gerektiğiyle ilgili, atıkların nasıl yönetilmesi gerektiğiyle ilgili bir planımızın olması lazım. Depremle ilgili konuda e, asıl zorlu olan şey şu. Biz şimdi zaten inşaat atıklarını doğru düzgün yönetebiliyoruz. Depremde e, bölgesel bir alanda bir anda birçok atık ve yıkıntı oluyor. İşte orada da e, bu, bu kadar büyük bir hacmi nasıl yöneteceğiz? Nerelerden, hangi bölgelerden nasıl bir destek alacağız? Nasıl bir e, Hem araç hem de çalışan kapasitesi buna yetişecek. Bununla ilgili dernekler, birlikler, sivil toplum kuruluşları nasıl organize olacak? Yani aslında bizim atık yönetimi konusunda da iyi bir organizasyon yapmamız, çevreden, bölgeden nasıl bir destek mekanizması, nasıl bir lojistik sağlayacağımızı önceden planlamamız gerekiyor. Bunu böyle yaptığımız takdirde yapılmayacak bir şey değil.
Evet, çok maliyetli mi diye sormamın nedeni de şu, istediği kadar maliyetli olsun. Yani hiçbir şekilde insan sağlığının önünde değil, her türlü yapılması lazım ama hani bize bu böyle planlı olarak anlatılmadığı için bunu bunu yapıyoruz.
Hı hı.
Hani resmi veriler yok dediniz. Dolayısıyla hani böyle bir planlama görmediğimiz için acaba neden hani e, yapılmıyor diye. O yüzden e, onu merak ettim, o yüzden soruyorum. Yoksa maliyetin insan sağlığı en önemlisi.
Hı hı.
Şimdi e, dediniz ki önceden planlamak gerekiyor. Aslında her şeyi önceden planlamak gerekiyor. Zaten önceden planlanmış olsa bu kadar kayıp yaşamayız ve dolayısıyla bu atık sorunu da aslında olmaz. Yani depreme hazır olsaydı binalarımız ne can kayıplarımız olurdu ne çevreye de böyle etkileri olurdu. Önceden planlama önemli ama sonuçta e, şu anda yaşadığımız gerçek bu. Büyük bir yıkım var ve e, kimyasal riskleri anlatıyorsunuz.
Hı hı.
Bunların içinde asbest ayrıca sanki ayrılıyor. Çünkü uzun süredir de e, duyduğumuz bir e, kimyasal. E, İstanbul'da da kentsel dönüşüm sürecinde de hep binalar yıkılırken e, uzmanlar uyarıyordu.
Hı hı.
Yani binaları yıkıyorsunuz böyle ama mesela bir tane bir mahallede bir bina yıkılıyor. E bu binayı yıktınız ama planlama yaptınız mı? İşte asbest yayıldı. Bu mahalledeki insanlara bu zararlı, bu insanlar asbest oluyor, bu kanserojen diye uyarılar yapıyordu. Şimdi bir mahalledeki bir bina için dahi bu uyarıların yapılması, bunun böyle tehdit oluşturulduğunu, oluşturduğunu düşünürsek, hani on bir ilde bu kadar fazla bina yıkıldığında yayılanı düşünemiyorum asbesti. Şimdi asbest nedir? Oradan başlayalım. Sonra da neden bu kadar riskli? Yani bu kadar riskliyse neden zamanında asbest kullanılmış binalarda? Hani soru çok, buyurun <laughs> istediğiniz yerden.
E, tabii şöyle, şimdi e, insanlık bazı şeyleri deneye yanı, yanıla, yanıla öğreniyor. Aynı şey tarım ilaçları ve pestisitler için de geçerliydi.
Hmm.
Zamanında bir D D T e, meselesi vardı. E, bir amaca yönelik, yani siz doğada işte haşerelerden ve böceklerden kurtulmak istediğiniz zaman işte D D T'yi bir güzel kullandık. Ama sonra yıllar sonra yapılan ölçümlerde toprağa, insana, diğer canlılara, bitkilere verilen zararları ölçüldükçe de dedik ki hani bunu kullanmanın maliyeti çok çok yüksek sağlık açısından. Dolayısıyla asbest de böyle bir şey. Asbestin öyle bir yapısı var ki işte bizim o tesisatlarda, inşaatın içerisinde çok güzel bir kıvam tutturuyor ve çok güzel bir yapılaşma için kullanılan, birçok alanda kullanılan bir kimyasal. Dolayısıyla o işleri kolaylaştırdığı için, orada çok güzel sonuç verdiği için biz asbesti kullanmaya başladık bundan yıllar önce.
Ancak e, kullandıktan sonra, yıllar sonra yapılan araştırmalarla bunun kanserojen olduğu hem kimyasal yapısı açısından hem e, kullandıktan sonra ortaya çıkan etkiler açısından tespitler yapıldıktan sonra dedik ki artık biz bunu kesinlikle kullanmamalıyız ve ondan sonra da kullanımı yasaklandı zaten Birleşmiş Milletler tarafından.
Şu an eski binalarda var, yoksa yenilerde kullanılmıyor.
Evet, yenilerde kullanılmıyor, eski binalarda var. Dolayısıyla biz aslında e, belli bir noktaya kadar asbestin nerede, hangi binada kullanıldığını da tespit edebiliyoruz. Hani e, yapı stoğunu e, tespit ederken yapı stoğunun nerede, kaç yıllık bina olduğunu, işte zemininin e, ne kadar sağlam olduğunu, nasıl bir teknolojiyle yapıldığını aslında az çok biliyoruz. Bu bilgi e, belediyelerde ve işte diğer e, inşaatla ilgili yetkili mercilerde de var zaten. Dolayısıyla aslında asbestin nerede ne kadar kullanıldığına dair bir fikrimiz olabilir. Ama tabii bunların hepsinin çalışılması, e, hepsinin değerlendirilmesi ve bunların işte o risk haritalarını belirlerken, depremle ilgili, afetle ilgili risk çalışmaları yapılırken o hesabın içine girmesi lazım. İşte o yüzden de hani ben de size teşekkür edeyim bu yayın için. İşte o yüzden bunları konuşuyoruz. Hani afet yönetimi planları yapılırken, bunlar eyleme dökülürken bu atık yönetimi de halk sağlığıyla direkt alakalı olduğu için göz ardı edilmemeli.
Evet, aslında depremi konuştuğumuz bu haftada hem bizde hem de yani başka mecralarda da tabii deprem bölgesi konuşulurken bu asbest konusu hep satır aralarında geçti aslında. Hani evet, büyük kayıplarımız var ama geride kalanlar için sağlıklı bir yaşam kurmalıyız sonuçta orada şehirlerimizi ve ama onlar asbest soluyor diye bu hep böyle satır aralarında söylendi. Hı hı. Ama hani bunu biraz daha açmak lazım. Şimdi e, insan sağlığı için çok zararlı. Nasıl, ne şekilde, sadece soluyarak mı e, bu zarar oluşuyor mesela?
Hı hı. Evet, soluyarak önemli ölçüde zarar oluşuyor ama şöyle düşünelim. Şimdi o tozun içinde, ortaya çıkan enkazın içinde tam olarak biz ne olduğunu bilmiyoruz. Ama bazı tahminlerimiz var. İşte o dönem ki inşaat e, teknolojisinde kullanılan malzemeleri bildiğimiz için, az çok tahmin ettiğimiz için e, oradan yola çıkarak diyoruz ki ağır metaller var ve asbest var kesinlikle diyoruz. E, ama bununla ilgili tam hani havanın kompozisyonundaki e, şeyler tam olarak araştırılmadı. Bir de bunun dışında bu havaya karışan tozlar toprağa da sonra iniyorlar bazıları. Bazıları askıda kalıyor, havada kalıyor. Bazıları da iniyor ve toprağın üstüne düşüyor, bitkilerin üstüne düşüyor.
Orada hava durumu mu etkili oluyor? Ee, mesela yağmur yağarsa toprağa iner direkt, değil mi?
Tabii tabii hava durumu etkili oluyor. Evet. Yağmur yağarsa toprağa iner. Bazıları, bazı parçacıklar daha kalındır, ağırdır. Onlar direkt düşebilir.
Hmm.
Bazıları daha incedir, havada askıda kalabilir.
Hmm.
Dolayısıyla parçacığın formuna göre de değişir ama nihayetinde bazıları toprağa ulaşıyor. Bazıları toprağın altındaki e, yerlere kadar inebiliyor bu yağmurun etkisiyle.
Evet, suya.
Bazıları su kaynaklarına ulaşıyor, bazıları bitkilerin üzerine ulaşıyor. Biz bazılarını görebiliyoruz ama bazılarını da göremiyoruz. Yani dolayısıyla o bölgede bulunan bütün coğrafyayı, canlı hayatını, e, sadece insanları da değil, oradaki bütün biyoçeşitliliği etkileyecek bir noktaya gelebilir.
Tabii hayvanları, her şeyi, evet.
Evet.
Yani gerçekten çok önemli. Ee, şimdi orada üretim de yapılıyor, tarım üretimi yapılıyor. Biz de bu hafta hep konuştuk tarım üretimi nasıl etkilendi deprem bölgesinde diye. Ama bir taraftan da e, üretimde işte toprağa karışan asbest e, karışmış olma ihtimali çok yüksek diyelim ya da.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, oradan yani bu mesela bir yıllık bir etki mi yapar? Yani yıllarca mı mesela toprağa karıştı.
Hı hı.
E, oradan e, çıkan ürün, e, üretilen ürüne e, ne kadar zamanda karışır, ne kadar, yani o boyutunu merak ediyorum.
Yıllarca etki edebilir Pervin Hanım.
Hmm.
Yani bizim şu anda aslında bunları biraz ölçmeye de ihtiyacımız var.
Yani sadece bu seneki mahsul değil de ondan sonraki mahsul, ondan sonraki de olabilir.
Değil. Evet. Evet. Yani biz şimdi aslında şunu söylüyoruz. Diyoruz ki yıkıntılardan çıkan, deprem anında yıkılan e, binaların etkisiyle ortaya çıkan toz ve sonra da enkaz kaldırma çalışmalarıyla ortaya çıkan toz. Bunlar e, hani uzmanlar tarafından yönetilmeli ikinci kısmı e, ve bu bu şekilde yapılmalı. Ama bunlardan sonra şimdi bizim biraz oraları ölçmemiz gerekiyor. Yani oradaki su, oradaki toprak belli başlı noktalardan numuneler alıp asbest değerlerine, ağır metal değerlerine bir bakıp bunun halk sağlığı için ne kadar risk oluşturduğuna bakmamız gerekiyor. Aslında bunun da ölçümlenmesi lazım. Bu noktada bu ölçümler yapıldıktan sonra hani hangi bölgelerde tarıma devam etmek lazım? Hangi bölgelerdeki suyun ne gibi işlemlerden geçirilerek kullanılması lazım? Bu yönde de önlemler alınmalı.
Hmm. Peki bunları kim ölçecek?
Ee, ya aslında <laughs> Ya aslında bunun sorumlusu çok.
Yani kim sorumlu?
Yani tabii birinci planda devletin bu çalışmayı yürütmesi lazım. AFAD'la birlikte yürütmesi lazım. Afet yönetimi hep diyoruz ya, deprem anında müdahale gibi algılanıyor ama sonrasında da yapılacak çok şey var.
Tabii çok var.
Hem e, devlet tarafından organize edilmesi lazım, devletin ilgili birimleri tarafından. E, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Tarım Orman Bakanlığı, aslında kolektif bir iş bu. Bir, bir taraftan da tabii sivil toplum kuruluşları, e, bu konuda o deprem bölgesine yardım sağlayan sanayiciler vesaire, yani aslında bir takım çalışması halinde kolektif bir şekilde yönetilmeli.
Evet. Şimdi üretim de tabii o kadar önemli ki ve gıda enflasyonunu konuşuyoruz burada her gün neredeyse. E, dolayısıyla hani oradaki üretimin de devam etmesi de bir yandan çok önemli ama bir yandan da diyorsunuz ki zararlı kimyasallar bulaşmış olabilir. Bunların ölçülmesi lazım. Eğer böyleyse e, ara verilmesi lazım e, boyutuna göre.
Hı hı. Eğer işte ölçümlerden sonra olası yöntemler ve yollar belirlenebilir. Hani önce ölçmek lazım. Belki oradaki meteorolojik koşullar da burayı, bu ölçümleri nasıl etkileyecek, nasıl e, yön verecek ona da bir bakmak lazım. Yani aslında çok boyutlu bir e, çalışma bu. Ama hani ölçümler sonucunda ortaya çıkan duruma göre e, o bölgede nasıl bir e, faaliyet yürütülmeli, onların hepsine karar vermek lazım. Şu an gerçekten e, ölçüm yapılmadan bir şey söylenmesi mümkün değil.
Evet.
Ama biz biliyoruz ki hani asbest yoğun miktarda açığa çıktıysa e, seneler boyu kalabilir.
E tabii eski bina çok fazla orada yani asbest mutlaka yani su kaynaklarına da karıştıysa e, tabii çok e, vahim yani insan sağlığına önemli etkileri olduğunu söylüyorsunuz zaten.
Evet. Hı hı.
Peki bundan sonra yani dediniz ya hani deprem öncesi aslında hazırlık yapılmalıydı, bu atık yönetimi deprem öncesi planlanmalıydı.
Hı hı.
Deprem olduğu anda aniden olan bir şey olduğu için hani o anda bir planlama yapmak tabii çok zor.
Evet.
Önceden olsa planlama hemen müdahale edilir o planlama çerçevesinde. Bu çok önemli. Şimdi başka bölgelerimiz için yine de uzmanlar uyarıyor. Deprem kuşağındayız Türkiye olarak.
Hı hı.
Ee, ve yine tarım alanlarımız var bu deprem tehdidi olan yerlerde. Ee, şu an var mı mesela işte Marmara için deprem uyarısı yapılıyor, Ege için yapılıyor zaman zaman.
Hı hı.
Ee, Doğu'da yine deprem uyarısı yapılıyor. Var mı şu anda böyle atık planlaması?
Yani şimdi dediğiniz gibi Türkiye bir deprem ülkesi ise ve biz bununla ilgili hazırlıklarımızı yönetiyorsak, afet yönetim planları yapıyorsak, hem bölgesel hem ulusal ölçekte bu konuya eğiliyorsak afet, atık yönetimi de bu afet yönetimi bir parçası olmalı. Kesinlikle o bölgedeki bina stoğunun e, ne zaman yapıldığına dair ve içinde ne gibi teknolojiler kullanıldığına dair, ne gibi toksik zararlı e, kimyasallar içerildiğine dair bir e, tespit yapılmalı her şeyden önce. Bu tespitin ardından da olası bir depremde bu e, duruma nasıl müdahale edilecek, enkaz kaldırma çalışmaları nasıl yönetilecek, bölge toksik kimyasallardan nasıl korunacak, bunların hepsinin e, o afet yönetimi planının bir parçası olarak değerlendirilmesi lazım uzmanlarca. Biz şimdi afet yönetim çalışmalarının yapıldığını biliyoruz. Özellikle acil müdahale tarafında, özellikle Marmara bölgesi ve İstanbul özelinde çalışmaların yürütüldüğünü biliyoruz. İşin içinde atık yönetiminin de olduğunu biliyoruz. Ama bu çalışmalar e, kamuoyuna tam duyurulmadığı için, sonuçlanmadığı için tabii kolay da değil. Bir taraftan yaraları sarmaya çalışıyoruz, bir taraftan hazırlık yapmaya çalışıyoruz.
Tabii.
Bu ikisini paralel yürütmek kolay değil, onu da e, kabul ediyorum. Ama tabii depremin de ne zaman geleceği de belli değil.
Evet.
Dolayısıyla e,
Yani S T K'larla en azından bu işe gönül vermiş e, dernekler var, S T K'lar var.
hı hı,
Hani onlarla işbirliği içinde olunabilir. Bilmiyorum öyle mi?
evet.
Hani onların fikirleri alınıyor mu?
Tabii alınıyor, evet, onlar da aslında e, bu tehlikenin farkında oldukları için aktif olarak e, bu konuyu gündemde tutmaya çalışıyorlar.
Hmm.
E, bir taraftan e, hem Diğer taraftaki yapılaşma çalışmalarına destek oluyorlar. Bir taraftan da önlem almakla ilgili çalışmaları yapıyorlar. Dolayısıyla ikisini birlikte yürütmeye çalışıyorlar. Yani zor, biraz da e, ekonomik de bir güç gerektiriyor bunları organize etmek. E, o açıdan da hani zorluğu da var.
Tabii. Bu da maliyet.
Ama umarım hani e, zamanında biz bu planları yaparız ve e, bu riskleri önceden almış oluruz.
Evet, dileğimiz bu. Yani evet maliyetli diyoruz da yani insan sağlığından, insan canından, canımızdan önemli değil.
Değil.
Hem de deprem sonrası e, oluşan e, tablo, yani yarattığı maliyet bu yıkımın ondan da fazla değil yani planlama. O yüzden gerçekten değecek bir çalışma olacak. Çok teşekkürler Umay Yılmaz verdiğiniz bilgiler için. Son bir mesajınız varsa kapatmadan alayım sorularım dışında.
Ben de size çok teşekkür ediyorum bu yayın için. Ben de diyorum ki hani dilerim tabii ki tekrar buradan depremde hayatını kaybeden bütün yurttaşlarımıza başsağlığı diliyoruz ve Allah'tan rahmet diliyoruz hepsine. Dilerim hani bir sonraki aşamada biz tekrar bu acıları yaşamayız ama hani olası bir tehlikede de buna hazırlıklı oluruz. Hazırlıklı olmanın şeyi, güveni ve e, duruşu çok daha başka.
Evet.
Umarım o noktalara e, geliriz diye ben de temennimi iletmiş olayım.
Evet, yani umarım artık bu depremden ders almışızdır. Öncekilerden almamışız belli ki. Bu son olsun tabii, dileğimiz bu. Çok teşekkürler tekrar Umay Yılmaz.
Ben de teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, çevre ve sürdürülebilirlik uzmanı Umay Yılmaz'la depremin çevreye etkilerini konuştuk. Şimdi reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra para piyasaları ve enflasyon raporunu konuşacağız. Ayrılmayın.